İki öğrenci masanın üzerine yerleştirdikleri kancalı tahta takozun iki yanına şekilde gösterildiği gibi dinamometre takıyorlar. Baktığımızda öğrenciler zıt yönlü kuvvetler uygulamaktadır. Birinci durumda dinamometrelere eşit büyüklükte, ikinci durumda ise dinamometrelere doğu yönünde üç Newton, batı yönünde iki Newton kuvvet uygulanacaktır. Seçeneklere baktığımızda her birim karenin göstermiş olduğu kuvvet eşittir. Dolayısıyla birinci durumda A seçeneğinde batı yönünde üç, doğu yönünde üç Newton uygulanmıştır. Doğru. B seçeneğine baktığımızda batı yönünde dört, doğu yönünde iki Newton'dur. Dolayısıyla zıt kuvvetler farklı büyüklükte olduğu için hatalıdır. C seçeneğine baktığımızda batı yönünde üç, doğu yönünde üç Newton kuvvetler uygulanmıştır. C seçeneği de doğru gösterilmiştir. D seçeneğinde ise eşit büyüklükteki kuvvetler aynı yönlü oldukları için hatalıdır. İkinci durumu incelediğimizde A seçeneğinde batı yönünde dört Newton, doğu yönünde üç Newton kuvvet uygulanmıştır. Hatalıdır. C seçeneğine baktığımızda batı yönünde iki Newton, doğu yönünde üç Newton kuvvet uygulanmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir.